Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Türk Sosyal Hayatında Aile Dersi 2. Dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar aile bağlarını güçlendiren davranışlar nelerdir? Arkadaşlar bir defa sevgi, saygı, birlikte zaman geçirme, anlayışlı olma, milli ve manevi değerlere bağlılık, yardımlaşma, dayanışma bunlara örnektir arkadaşlar. 2. Aileyi bir araya getiren olay ve durumlar nelerdir? Arkadaşlar bunlar doğum günleri olabilir, nişan, düğün, ad yani isim koyma, yine cenaze ya da taziyeler, bunlara örnektir arkadaşlar. 3. Orta Asya Türk Devletleri'nde aile yapısı nasıldır? Kısaca açıklayınız arkadaşlar. Ataerkil bir aile yapısı vardı. Baba evin reisidir. Yine son söz babaya aittir. Ailede iş bölümü yaşa göre değişmektedir. 4. İslam dininin Türk aile yapısına etkisi nasıl olmuştur? Örneklerle açıklayın. Arkadaşlar burada aile kurabilmenin şartları vardır. Nikah akdi yapılmalı ve nikah şahitler huzurunda yapılmalıdır. Boşanmalar hoş karşılanmaz.
Peygamber Efendimizin de hadisinden yola çıkarak arkadaşlar eşe ve çocuklara önem verilir. 5. Osmanlı Devleti'nde aile yapısı hakkında bilgi veriniz demiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde aile yapısına önem verilir. Geniş aile yapısı vardır. Baba evin reisidir. Kurallar da arkadaşlar şerri ve örfi kurallara göre şekillenmiştir. 6. Medeni Kanun ile Türk aile hayatında meydana gelen değişiklikler nelerdir? Arkadaşlar kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Kadınlara evlenme, boşanma hakkı getirilmiştir. Yine kadınlara mirastan pay alma hakkı getirildi. Resmi nikah zorunlu oldu ve tek eşlilikle evlenme getirildi. 7. Günümüz aile yapısı hakkında kısaca bilgi veriniz demiş. Arkadaşlar günümüzde daha çok çekirdek aile yapısı görülür. Çocuk sayısı azalmıştır. Evlenme yaşı yükselmiştir. Sadece baba değil, anne, çocuklar da çalışmaya başlamıştır. 8. ve son soru arkadaşlar. Aileye verilen değeri ifade eden atasözü ve deyimlere örnek veriniz demiş. Arkadaşlar ailesine bağlı olan vatanına bağlı olur. Yavru kuş yuvada gördüğünü yapar. Son olarak keçi nereye çıkarsa oğlak da oraya çıkar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.